Başka bir şey daha söyleyeceğim şimdi. Hani Amerika saldırdı ya İran'a. <coughs> Gazze'ye saldırdı. Gazze'ye saldırdığında Türkiye'de Tayyip Erdoğan'ın oğlu başta olmak üzere, Bilal Efendi başta olmak üzere yürüyüşler yaptılar değil mi? Bilmem ne yaptılar. Aman Gazze'ye gidiyoruz işte soykırım uygulanıyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor falan. Değerli insanlar, bu İslamcılar o kadar sahtekar, namussuz, haysiyetsiz, onursuz ki. Bakın şimdi. Gazze Gazze diyorlar ya. Filistin sorunu bu son beş altı yıldır değil. Filistin sorunu on yıllardır var. Bakınız Yaser Arafat varken uluslararası ilişkiler kurmaya çalışıyordu, eylemler yapılıyordu bilmem ne. Bu İslamcılar, Türkiye'deki İslamcıların çoğu Yaser Arafat'ı terörist ilan ettiler. Bir gün olsun Filistin'e destek vermediler. Bunların verdiği destek, şimdi Gazze Gazze diyorlar ya, bunların verdiği destek kendileri gibi terörist örgüt olan Hamas. Hamas'a destek veriyor bunlar. Bunlar sadece Hamas'a destek veriyorlar. Filistin halkıyla bunların hiç uzaktan yakından ilgisi yok. Onların özgürlüğü olmuş olmamış, İsrail onları kesmiş azmış hiç önemli değil. Önemli olan Hamas. Bizler mesela Filistin'e eskiden beri Filistin halkına desteği hep sunduk. Devrimciler gittiler orada savaştılar da hatta deniz gezmişler falan. Bunlar terörist diyordu onlara. Evet öyle diyorlardı. Bakın şimdi aynı olay İran meselesi değil mi? Mahsun'un bir türküsü vardı. Irak Savaşı'nda bilmem dinlediniz mi? Güneşin battığı yerden geldiler vurdular diye bir türküsü vardı. Güneşin battığı yerden geldi. Binlerce kilometreden A B D hiç dünyada hiçbir kimseye satmadığı o muhteşem e, bomba yüklü görünmez uçakları, yani hayalet uçakları kalktı. otuz otuz beş saatlik yolculuktan sonra geldiler İran'ın nükleer enerji santrallarını vurdular. Daha önce İsrail, Amerika bu eylemi, operasyonu yapacağı için alan açtı İsrail. Bir gece saldırdı, alan açtı. Komutanlarını vurdu. Hava sahasını alt üst etti. Yani daha doğrusu şok yarattı İran'a ve arkasından A B D'de geldi, nükleer santrallarını, santrallarını çökertti. Hepsi anlaşmalı, oturulmuş, konuşulmuş, planlı, programlı eylemler, hareketler bunlar. Şimdi soruyorum. Ne ödüğü belirsiz bir Hakan Fidan'ımız var. Tahsili kültürü nedir? Sır. Sır. Astsubaylıktan ayrılma mıdır? Emekli olma mıdır? Kim bulmuş, kim getirmiş, MİT'in içerisine koymuş bilmem ne falan falan bir zibidi. Bakın bugün Dışişleri Bakanlığı yapıyor. Aslında görevden alınması gereken adam bu FETÖ olayından dolayı şu anda Dışişleri Bakanlığı yapıyor. Peki İran'a Amerika saldırdı arkadaşlar.
Kınama var mı Türkiye'de? Gerek Dışişleri Bakanlığı'ndan, gerekse Kıbrıs eşeği tarafından. Var mı? Kınandı mı? Kınıyoruz denildi mi? Ya İran Başbakanı mıdır? Neyse işte Dışişleri Bakanı mıdır? Geldi. İslam İşbirliği Konferansı mı vardır? Nedir? İstanbul'da konuştu adam. Çıkıp orada Dışişleri Bakanlığı böyle bir şey olamaz. Bu bir ülkenin bağımsızlığına, toprak bütünlüğüne hakarettir. Kınıyoruz. Böyle bir şeyi tasvip etmiyoruz. Diyebildi mi? Diyemedi. Demez de. Niye? Çünkü bu projenin eş başkanı alçaklar. Bu projenin uygulanması için iki bin ikiden bugüne kadar görev yapıyorlar. Görev yapıyorlar. Olay bu şimdi işte. Diyor ki adam, şunu söylüyor bu Kıbrıs eşeği. Bana içeride dokunma, ben anırayım, istediğim gibi anırayım. İki dağ birbirine kavuşsun. Zaten Kıbrıs eşeğinin özelliği de bu. Ben ondan dolayı Kıbrıs, Kıbrıs eşeği diyorum. Boş kaldığı zaman anırır. Dağı dağa kavuşturur böyle. Biz odun çekerdik, bilirim bunları yani. Ensesi kalındır Kıbrıs eşeğinin. Bizim söylediğimiz, en azından adlandırdığımız Kıbrıs eşeği dediğimiz eşekler. Yük çekmeye gelince çekmez, hiçbir işe yaramaz. Ama anırmaya gelince müthiş anırır. Bu Kıbrıs eşeği içeride diyor ki ben anırayım, bırak. Baskı kurayım, zulmedeyim. İstediğim gazeteciyi içeri atayım. İstediğime hapis cezası vereyim yıllarca yatsın. Bana karışma diyor A B D. Sen de buradaki programını yapman için ben elimden gelen her şeyi yaparım diyor. Yaptığı şey bu. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne kadar şeyden böyle ne bileyim e, kendi kendine senaryo üretiyorsun falan. Değil arkadaşlar, bu gerçek. Ne demiştim haftalar önce yayında, yayında? Bir iki aya kalmaz Irak işgal edecekler, Irak'a vuracaklar, şey İran'a vuracaklar demedim. Daha böyle anlaşmalar falan başlamamıştı yani. Masaya oturulmamıştı bile. Çünkü program öyle devam ediyor. Bunu görmemek için böyle münet, görmek için müneccim olmaya ya da çok ileri görüşlü olmaya gerek yok ki. Bu gözüküyor. Böyle olacağı belli. Ve şimdi oturuyorlar diyorlar ki Türkiye'de sıra gelecek. Evet gelecek. Türkiye Cumhuriyeti ordusunun belini kırmadı mı bu adam ya? Komuta merkezini dağıttı kardeşim. Komuta merkezini dağıttı. Şu an Türkiye'de birinci ordu, ikinci orduyla haberleşemez. Bir şey olsa. Belki de sahada birbirini vurur. Genelkurmay'ın hiçbir yetkisi kalmadı. Ya Genelkurmay'ın yetkisini aldı, elinden aldı. O komutanlar, birlik komutanları, mesela jandarma ya da ne bileyim kara kuvvetleri ya da hava kuvvetleri. Eskiden ne? Genelkurmay'a bağlıydı. E, generaller ne oldu? Generallerin hepsi dağıldı, yok oldu. Arkadaşlar bir ordunun generali olmazsa kurmay, kurmay. Kurmay olmazsa o ordu beş para etmez. İsterse iki buçuk milyon, iki buçuk milyar askerin olsun. Kurmay, kurmay generaller olacak. Kurmay subaylar olacak. Harp uzmanı.